Arkadaşlar selam. Aracımız Golf beş, elektrikli devir daime sahip. Bu aracın şikayeti müşteri beyanına göre motorun iç tarafından bir şırıltı sesi geldiğini söylüyor. Artık orta kasnak dağılmış. Bunlarda çift kayış var. Biz görebilin diye ayırıyoruz. Bu gözüken kısımda bir boşluk mevcut. Eğer görebiliyorsanız. Bu boşluktan dolayı da artık ses yapmaya başlamış. Normal devir daimlerde bu boşluk tek kasnaklı ya da tek kayışlı olduğu için buradan boşluk yaptığında su kaçırma vesaire yapabiliyor. Bunda çift olduğu için su kaçırma vesaire yapmamış. Ama zaten yüzey paslı. Bu da değişim ihtiyacı olduğunu gösteriyor. Bu araçta sesin dışında şöyle bir de durum oluşabiliyor. Elektrikli olduğu için arıza yapıyor ve araç üç bin devri geçmiyor. Ve geçmediği için de müşteri bir değil iki şikayetle bize geldi. Tek parça değişimi ve kalibrasyondan sonra aracın arızasını düzeltmiş oluyoruz. Sizleri bilgilendirmek istedik. Takip için teşekkürler. Bakımdayız nokta com.